Serhat. Bremen.
Seni seviyorum değil.
Bekle bak. Çektim.
Seni seviyorum deyişlerin gibi bakışlarında mı yalandı? O kara gözler yine geldi kör olası aklıma. Seni seviyorum deyişlerin gibi bakışlarında mı yalandı? O kara gözler yine geldi kör olası aklıma.
Tamam.
Ağzına soktum size malı. Ağzına soktum lan çocuğun.
Ben bilerek soktum, ses daha iyi gelsin diye.
Tamam adam.
Onu, onu ne yaparız biliyor musun?
Hadi hadi.
Çekimleri, e, çekimlerin arka planı.
Tamam hadi.
Hadi hadi.
Çekiyorum ben.
Oğlum ben çekiyorum sabahtan beri.
İki üç tane böyle yaparız tamam mı sonlarda? Şimdiki ciddi yapak.
Hadi.
Yine bu.
Tamam kanka.
Sen de böyle sen, dur bir dakika dur da. Sen de böyle hani bir, böyle oradan böyle çek, bir oradan böyle çek, tamam mı?
Oha amına
Ne yaparız?
<laughs>
koyayım, arkada efekt oldu mu?
Hadi hadi ya.
Adam bizi ne sandı
Güner, Güner, Güner.
Onlar flashlar patlattı,
amına koyayım?
Güner, Güner, Güner.
cıptı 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 cıptı. Hadi dedeler size ekleniyor.
Yoğurt Bey öyle, Yoğurt Bey öyle bir şey açacağım ki bak gör.
Ya hadi. Çekmiyorum ben bunu.
Hadi tamam hadi hadi. Ben yapacağım hadi.
Ah soğuk.
Çek, çektim.
Seni seviyorum deyişlerin gibi bakışlarında mı yalandı? O kara gözler yine geldi kör olası aklıma. Seni seviyorum deyişlerin gibi bakışlarında mı yalandı? O kara gözler yine geldi kör olası aklıma. Her günümde bekledim hayali sen de düşlerim.
Başlasana ama.
Oo, oo, oo.
<laughs> Playback yapıyoruz bir saniye. <laughs>
Oğlum ben gülme aşamasındayken sen niye durdursan oğlum?
<laughs> Bana ne oğlum, ben çekeceğim bunu.
otuz defa mı söylüyorum orada ama?
Ben bunu var ya on iki dakika on üç dakika çekeceğim amına koyayım.
Tamam hadi. Bir, bir daha kayıt, kayıt üç.
Bunu siktir.
Çekim beş. Al sana Serhat.
Hadi hadi. Bunları arka plan koyacağım.
Bak ben çekmem hadi.
Tamam.
Son.
Hadi.
Hadi.
Seni seviyorum deyişlerin gibi bakışlarında mı yalan?
Bak.
<laughs>
<laughs> Ne bileyim oğlum çocuk ben söylemedim söyledim.
Hadi hadi.
Hadi hadi gidelim.
Kanka neye gülüyoruz lan biz?
Ya bak ben çekmem ben son vallahi son hadi.
Hadi tamam hadi.
Çekim altı bölüm altı A.
<laughs>
Çektim.
<laughs> otuz bir mi çekim?
Çektim.
<laughs> Oğlum nefes alamıyorum lan, yeter amına koyayım.
Başta desen neyse amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Çekmiyorum oğlum.
İbne sanki kanunu var amına koyayım çekmem amına koyayım diyor ya.
Ben çekmem bak son.
Tamam hadi.
Çekim deme. <laughs> Gülesim geliyor.
Hadi çekim dört.
Ya.
<laughs>
Hadi oğlum.
Hadi. Hadi çekim hadi hadi kayıt.
Karnım ağrıdı amına koyduğumun.
Çekim kaç tane? Beş miydi ya? Çekim beş.
Hadi.
<laughs>
Ya bir kaybol tam yapayım.
Kanka ben çekiyorum ya.
Seni seviyorum deyişlerin gibi.
Bekle başlama.
<laughs> Hadi ya.
Baş.
Amına koyarım ha.
Sen ne yapıyorsun lan amına koyayım?
Çektim.
Seni... <laughs> Ben bunu öyle diyorum abi ya.
Harbi çocuğa da şak çek geçiyor ha.
Hadi.
Susun. Derin nefes al. Güner.
<laughs> O de.
Oh de.
Geldim lan.
<laughs> Ya o sene at.
Hadi hadi.
Hadi ya.
Senin göz.
Hadi şimdi hadi hadi. Sigara bir amına koyayım.
<laughs>
Ha komik ya desene oğlum.
Sına. Adam son kaydını yapıyor.
Ha kayıt kaçtı?
Ne?
kırk altı.
Onu.
Kayıt kayıt altı. Stop.
Başla.
Çekme.
Seni seviyorum.
<laughs> Çekme o karıyın amına koyayım çekme.
Çekme var ya amına.
Hadi oğlum ya.
Bana vuruyorsun oğlum.
Çekim kaçtı oğlum ben sana
Bana vuruyor ha.
Oğlum ne bileyim oğlum.
çekim on işte amına koyayım. Çekim on.
Yedi oğlum yedi la.
Tutun. Güner.
Başlayınca bak.
Sakin tarladayız.
<laughs> Uçak. Helikopter.
Başla hadi.
Hadi başladı hadi.
Süpermen. Seni sevi... Başladın mı lan?
Ali işin makarası değil. Sen de kendini sinirlendirme oğlum hadi.
Çekiyorum ben.
Hadi.
Çekiyor mu? Kaç çekiyor? <laughs> Bu araba kaç çekiyor? Başladın mı? Ba başla diye söyle.
Bekle.
O dedi biz bütün mallıklarımızı çekiyoruz ha bununla. Allah çarpsın.
Hadi.
Sabahtan beri.
Seni seviyorum diye işlerin gibi bakış.
Ben söyleyeyim mi? Seni seviyorum diye işlerin gibi bakışlarında mı yalandı?
Bana geliyor.
O kara gözler yine geldi kör olası aklıma.
Hadi bu ses hadi hadi. Başla başla gel.
Seni
Hadi dedi ya daha
Başla gel.
seviyorum diye işlerin gibi
başlamadı.
Bekle bekle.
bakışların ha? Tamam söyle.
Neden sikerim?
Söyle bak.
Tamam kalk gidelim hadi.
Nere lan?
Ne bekliyoruz oğlum?
Amına koyayım ya tamam hadi düzgünce dur Güner ya. Sonra oğlum ya sen de işe gideceksin zaten.
Flashlar patlayacak ha, bunu hayal edin.
Yoksa ben bu videoyu atarım amına koyayım. Bu benim saçmalıklarım var ha burada.
<laughs> Bu.
Hadi başlıyor.
Benim de var la biraz.
Çektiren nerede oğlum? Nerede kaldı lan bu?
Seni, seni seviyorum diye. Hadi başla.
Başla.
Senin sesini söyle. Seni seviyorum diye işlerin gibi bak. <laughs> Gülmesene yarra. Ne gülüyorsun yarra?
Ali de sanki cephane taşı amına koyayım ya.
Bu gülecek, bu gülecek gibi oluyor amına koyayım.
Hadi gidelim hadi.
Ya şunu götürün bari. Burada mı kalsın? Ayıptır ya.
İbo sen götürsen mi? Ver ben tutarım ver.
Ee, İbo senin için. <laughs> Tamam tamam ben götürürüm. Ay.
Ver.
Oğlum.